Çok emek verdiler. Şu güzel görüntünün gerçekten hem mimarı hem de çalışanı kendileri. Hakikaten çok güzel bir şey imza attılar. Ben kıymetli hocalarıma da çok teşekkür ediyorum. Bu kolektif çalışma hakikaten bir örnek teşkil etmeli. Bir dahaki sene daha büyük kitlelerle, daha fazla çocukla daha güzel şeylere imza atacağız muhtarım. Ben çok teşekkür ediyorum kıymetli destekleriniz için. Teşekkür ederim.
Terakki Mahallesi Dumlupınar İlköğretim Okulu'nda Kur'an kursu kapanış etkinliği yapıldı. Terakki Mahalle Muhtarı Ferit Aslantürk, Müftü Yardımcısı Nurdan Albayrak ve Belediye Başkan Yardımcısı Erol Yılmaz açılış konuşması yaptılar.
Kıymetli hemşehrilerimiz, Terakki Mahallesi Müftülü, Muhtarlığımızın, Müftülük, Zonguldak Belediyesi, Gençlik Spor İl Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü ile işbirliğinde bugünü hazırlanmış ve sizlere sunmuş olmasından dolayı öncelikle muhtarıma ve diğer bütün paydaşlara teşekkür ediyorum. Zonguldak Belediye Başkanım Sayın Doktor Ömer Selim Alan, bugün Almanya'dan gelen bir heyetle beraber olduğu için buraya katılmayı çok istemesine rağmen maalesef gelemediler. Ama tüm Zonguldaklara, hepinize, ailelere, geleceğimizin teminatı bu çocuklarımıza kucak dolusu sevgiler, saygılar gönderdi. Lütfen kabul edin efendim. Ve belediye başkanımıza kocaman bir alkış rica ediyorum sizden. Bu kadar mı? Teşekkür ediyorum. iki bin yirmi üç yılı Yaz Kur'an Kursu'nun kapanış etkinliğinde sizlerle birlikte olmaktan gerçekten mutlu olduk. Pırıl pırıl gençlersiniz. Sizler yarınımızın teminatınız, teminatısınız.
Seneye Kur'an'a gidecek olan çocuklar Kur'an-ı Kerim'e çıksınlar. Seneye daha güzelini yapacağız inşallah. Ben sözü fazla uzatmak istemiyorum. Herkesin ayağına, eline, emeğine sağlık. Hocamlara da teşekkür ediyorum. Müdürüme teşekkür ediyorum. Okulu bize bitirttirdi. Herkesten Allah razı olsun. Kocaman bir alkış.
Kıymetli hazırun, çok kıymetli öğrencilerimiz, çok kıymetli çocuklar, çok kıymetli velilerimiz, çok değerli misafirlerimiz, bu işe gönül vermiş muhtarım, bizlerin bu programına ortak olarak beraberce hazırlanan şu güzel programa teşrif eden herkes selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. iki bin yirmi üç Yaz Kur'an Kursu Diyanet İşleri Başkanlığımızın bünyesinde çeşitli programlar ve faaliyetlerle bugün burada olduğu gibi coşkuyla ve güzellikle hitama eriyor, sona eriyor. Hepimiz bu mutluluğu sizlerle beraber paylaşıyoruz. Sevinçleri ve coşkularını Bu manadaki bekleyişlerini ve heyecanlarını daha fazla sürdürmek istemiyorum. Rabbimden bu programların devamını Rabbimden niyaz ediyorum. Şu güzelliklerin, şunların katlanarak devam etmesini ve kat be kat Zonguldak özelinde öğrenci sayımızın daha da fazla artarak devam edip şu programların daha da coşkulu, daha da büyük kutlanmasını Rabbimden niyaz ediyorum. Tekrar her birinize teşekkür ediyorum. Ama bu programa canı gönülden emek veren mimarı, belki bu anlamda mühendisi, düşüneni, hayal edeni ve çok fazla emek sarf edeni kıymetli muhtarıma tebrik ediyorum. Ve sizleri, özellikle bütün mahallenin sakinlerini, Kur'an kursu öğrencilerimize, Kur'an kurslarımıza, Kur'an eğitimimize verdiğiniz destekten ötürü de teşekkür ediyorum. Her birinizi canı gönülden kutluyorum. Çok güzel bir organizasyon. Rabbim mübarek eylesin. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun.
Ardından öğrenciler dualar okudu, ilahiler söylendi. Çocuklar ardından doyasıya eğlendi.
Bismillahirrahmanirrahim. Âmener Rasulü bimâ unzile ileyhi min rabbihi vel müminûn. Kullun âmene billahi ve melâiketihi ve kütübihi ve rusulihi. La nuferrigu beyne ahadin min rusulihi. Ve gâlû semi'nâ ve ata'nâ gufrâneke rabbena ve ileykel masîr.